Bugünkü dersimiz inşallah tevbe istiğfar etmekle alakalı bir ders olacak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadırlar ki, kişi tevbe istiğfar ettiğinde Allah'ın izniyle günahları affı mağfiret olur ve af edilir. Ve yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadırlar ki, kişi son nefesine kadar yapacağı herhangi bir günahtan dolayı tevbe istiğfarı yine kabul olmaktadır. Yani ölüm sekeratı gelmeden yapacağımız tevbe-i istiğfarlar yine Allah'ın izniyle kabul görecektir. Biz yeter ki gayret gösterelim ve buna inanalım, Allah'ın mağfiretine, Allah'ın rahmetine sığınalım ve Rabbimizden yardım dileyelim. Hem düzenli olarak tevbe istiğfar yapmaya gayret gösterelim ki geçmiş günahlarımızdan dolayı pişmanlık duyup kalan ömrümüzde günah işlememek için Allah'ın izniyle tevbe istiğfar ile kendimizi motive edelim. Şeytanın oyuncağı, nefsimizin oyuncağı olmayalım inşallah. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadırlar ki, günah işlendiğinde hemen tevbe istiğfar edelim. Çünkü tevbe istiğfarı tehir eden, yani erteleyenler helak oldu diye yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere nasihat buyurmaktadırlar. Yani tevbe istiğfar ettiğimizde Allah'ın izniyle inşallah Rabbimizin mağfiretiyle, Rabbimizin inşallah affıyla muhatap olacağız. Yine son nefesimize kadar gayretle tevbe istiğfar etmeye düzenli olarak çalışalım. Yani günah işlesek de işlemesek de tevbe istiğfar ederek, Ya Rabbi ola ki bilerek bilmeyerek affına sığınıyoruz. Yanlışlarımız, hatalarımız, kusurlarımız çok olabilir diyerek Allah'ımızdan yardım dileyelim, mağfiret dileyelim. Tevbe istiğfar bir nevi af dilemek olduğu gibi Cenab-ı Rabbimizden da günah işlememek için yardım dilemek de olmaktadır İnşallah Rahman. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel nasihatlarından bir tanesi de kendisinin günde yüz defa, bir rivayette yüz defa, bir rivayette yetmiş defa tevbe istiğfar ettiğine dair rivayetler vardır, nakiller vardır. Bizler günde yüz defa edemesek de elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar en azından namazlarımızın arkasından veyahut da namaza başlarken üç defa, beş defa, yedi defa estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah diyerek Tevbe istiğfar etmeye gayret gösterelim inşallah. En kısası, en özü estağfurullah olduğu gibi uzun tevbe istiğfar da yapabiliriz. Bu nasıldır? İki rekat namaz kılarak birinci rekatında mümkünse Kul ya eyyühel kafirun yani Kafirun suresini, ikinci rekatında ise İhlas-ı Şerif yani Kul huvallahu ehad okuyarak tevbe istiğfar namazı kılarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu tevbe istiğfarlardan bir tanesini namazın arkasından okuyarak inşallah bu şekilde de yaparsak Aliyül Ala nurun ala nur olacaktır. İnşallah nur üstüne nur olacağı için tevbe istiğfarlarımızın kabul olması da daha etkili, daha tesirli, tesirli olacaktır inşallah. Rabbim tevbe istiğfar edenlerden, hata ve kusurlarını anlayıp, kabul edip kendini düzeltmek için gayret gösterenlerden eylesin. Allah razı olsun.